Arkadaşlar, benim liderlik tablosundan yerel savaşçılar, lan Allah belanı. Yerel savaşçılar, Lily'ye girince en aşağı in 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 in. Arkadaşlar, benim en az yerelde şu anki sezonda girmem için çok az kupa kasmam gerekiyor. 100 2000 de 2000 diyorum, 1201. Lütfen bana yardım edin. Değil mi? Ben şimdi oyundayım. Biri takım kodu oluştur. Ben takım kodu oluşturacağım. Sizlere de şimdi gösteriyorum. Takım kodum bu arkadaşlar. Takım oluşturalım. Arkadaşlar takım kodum bu. Takım kodum bu arkadaşlar. Bana lütfen yardım edin, hemen gelin buraya, birlikte kupa kasalım.